Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Değerli dostlar, ülkemizden ve dünyadan son dakika gelişmeleri anında duymak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bizlere destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederiz. Lalla Fatma Ney Soumer Türkiye'ye ulaştı. Cezayir'den yola çıkan yüz kırk dört bin sekiz yüz seksen sekiz metreküp kapasiteli doğalgaz gemisi Türkiye'ye ulaştı. Cezayir'in Arzev limanından yola çıkan Lalla Fatma adlı sıvılaştırılmış doğalgaz gemisi Türkiye'ye geldi. Uluslararası gemi takip verilerinden derlenen bilgiye göre yirmi altı Ocak'ta Cezayir'den ayrılan L N G gemisi bugün BOTAŞ dört yol yüzer L N G depolama ve gazlaştırma ünitesine ulaştı. Toplam yüz kırk dört bin sekiz yüz seksen sekiz metreküp kapasiteli Baha, Bahamalar bayraklı gemi iki bin dörtte inşa edilmişti. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için önerimizin açılması için videomuzu beğenmeyi ve videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz.